Motion Capture benim çok sevdiğim bir şey. Motion Capture, Motion Tracking, Mocap veya Türkçesiyle hareket yakalama, daha gerçekçi bir üç boyutlu modelleme için insan, hayvan veya bitkilerin üzerine hareket sırasında kayıt yapabilme özelliğine sahip cihazların yaptıkları kaydı dijital ortama aktarması işi olarak tanımlanmaktadır. Şimdi bu ne demek? Bu adamların üstünde koordinatlarını belirten jiroskop veya akselerometre bulunan, e, şu beyaz küpler var. Bunlar koordinatlarını bilgisayara aktarıyor. Bilgisayara aktardıktan sonra bakın şu el konumunda bilgisayarda da bir el oluşuyor. Şu kafa konumunda bilgisayarda da modellenmiş bir kafa oluşuyor. Yani animasyonlar oluştururken kullanılıyor. Mocap'te bu animasyonları oluştururken giydiğimiz bu kıyafetlere verilen isim. Ona geleceğim.